Babacığım, cüzdanımı yanıma almamışım. Bugün marketten hiçbir şey almak yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, geç sadece.
Baba, şunu alabilir miyim?
Hayır babacığım, tabii ki de ya. Ben cüzdanımı unuttum demedim mi sana?
Baba, şimdi sen görürsün. Baba, baksana bak şimdi.
Tamam babacığım. Alabilirsin.
<laughs>
Hepsini alabiliriz hatta.
Bu işte kolayıma gitti. Baba, bunu alabilir miyim?
Tamam. Bunu mu? Tabii ki. Bunu da alabiliriz. Her şeyi alabiliriz.
<laughs> Eyvah!
Tamam. Aldım.
Babama yakalandım.
Oğlum ne oluyor ya?
Baba, bir şey olmuyor.
Bunlar ne oğlum? Ben sana bir şey almak yok demedim mi?
Baba sen almıştın ya.
Ben mi almıştım?
Evet.
Ne ben alması oğlum ya? Yine ne işler peşindesin Eymen?
Baba.
Ah Eymen ah.
Ya baba, unuttun mu? Ya baba, ne oldu ya?
Kaçma gel.